Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, durun arkadaşlar, şu maskemi bir çıkartayım öncelikle. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bugün sizlerle beraber bir şeye gideceğiz. Alışveriş merkezine gideceğiz arkadaşlar. Orada ne yapacağız? Şimdi orada birkaç eşya alacağız. Bana kıyafet alacağız, telefon alacağız vesaire. Bir sürü şey alacağız. Hatta elimde ki şeyde zaten her şeyin listesini çıkarttım ben arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız? Ben uzun zamandan beri kanala video atmıyordum arkadaşlar. Hatta bir ara YouTube bıraktım. Yani çünkü ödevler olsun, dersler olsun, sınavlar olsun bir sürü şey hazırlanıyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca yani ne bileyim yani şey yapmak istemedim, çekmek istemedim. Ondan sonra vazgeçtim arkadaşlar. Ben zaten şey için çekmiyorum. Sizin like'ınız olsun, bilmem beğenmeniz olsun, hiçbir şey onun için çekmiyorum arkadaşlar. Ben kendim için çekiyordum zaten. Eğlence olsun işte. O maksatla zaten çekiyordum. Şimdi bırakmıştım. Şimdi tekrardan devam etmeye karar verdim arkadaşlar. Ki devam edeceğim de zaten. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ne yani nasıl bir belirti verdiğinizi yazmanızı istiyorum. Ve artık yani yükselmemizi istiyorum. Uzun zamandan beri video atmıyordum ben. Evet arkadaşlar, şimdi uzatmaya gerek yok. Maskemi takayım ve gidelim arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Markete gideceğiz. Oradan birkaç manav eşyası alacağız. Ondan sonra gideceğiz. AVM'ye gideceğiz. Oradan bir sürü şey alacağız arkadaşlar. Şu anda evimi gösteriyorum size. Ondan sonra bayağı bir gezeceğiz. Şuralara falan süs alacağız. Mum alacağız. Kitap alacağız. Bir sürü mağazadan girip girip çıkacağız. Bugün çok yorulacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi ilk mağazama gidiyorum. İlk mağazama gittiğimde videomu başlatacağım. Şimdi durduruyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Bu arada arkadaşlar kaydı telefonundan alıyorum. Ah, telefon çalıyor, bir dakika arkadaşlar. Telefona bakayım. Ya dur, kapatıvereyim arkadaşlar. Şimdi kim bakacak? Neyse arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ne alacağız? Birkaç bir şeyler alacağız işte dediğim üzere. Hanımefendi, ben az önce buraya gelme fotoğraf çekinmiştim. Cüzdanımı buraya unutmuşum, alabilir miyim? Hemen de veriyorsunuz siz de, şaka yaptım be. Ben buraya ne zaman geldim? Daha az önce geldim neyse. Neyse arkadaşlar, çok gevezelik yaptım. Geçiyoruz. Az önce birisini dolandırmaya çalışmıştım. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar. Neden maske takmıyorsunuz? Maskem kopmuştu da. Neyse tamam, boşverin. Ben birkaç alışveriş yapacaktım. Tamam. Tamam o zaman.
Bir sıkıntım var. Burası sürekli kapanıp açılıyor da. Yok. Tamam o zaman söyleyeceğiz öyle olsun. Arkadaşlar şimdi ben bir gideyim. Şurada birkaç tane poşet vardı. Onları alıp geleyim. Şurada mal poşetleri var. Şimdi şunu bir alayım. Ben direkt kocaman. Beyefendi bırakır mısınız lütfen? Evet arkadaşlar. Şimdi şu telefonumu şuraya kafama koymak istiyorum. Çünkü her şeyi alması lazım şu anda. Şuraya bir koyamıyorum tabii ki de. Neyse. Telefonumu şuraya koyuyorum. Beni göreceğinizi düşündüğüm için. Ondan sonra bunu da diğer elime alıyorum ve gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şunlara bakmak istiyorum ben bir. Burada saatler var ama bilmiyorum hangisini alsam. Şimdi karar veremedim açıkçası. Bu değil. Başta bunu almam. Şu ve şu ikisi arasında kaldım ve şunu alıyorum arkadaşlar ben. Zaten ben bir tane yeteceğini düşünüyorum. O kadar çok fazla gerek yok. Yalnız hanımefendi her şeyi kurcalamazsınız. Ben bakıyorum yalnız, müşteriyim mi burada hani. Neyse arkadaşlar boş ver sana. Şimdi arkadaşlar benim dediğim gibi telefonum eskimişti. Hatta bayağı eskimişti. Şuna bakar mısınız? Yaşlandı artık, yeter. Şimdi yeni telefon alacağım. Telefon alacağım arkadaşlar. Şu aslında evime daha çok uyduğu için onu almayacağım. Ama aslında almam gerekiyordu. Ama almak istemiyorum. Bunu alacağım çünkü bu daha hoşuma gidiyor. Tablet olarak bunu alacağım. Aslında tablet almayacağım yani, çok yer kaplıyor, tableti almayacağım. Hatta ben bunu bırakayım arkadaşlar bence. Bir dakika bekleyin. Şimdi ben alışverişimi yapayım. Şu bilgisayarı alıyorum. Kapatayım bir. Şöyle. Şu kamerayı alayım. Mikrofon almayacağım. Evime boş boşuna şey yapmayacağım. Kalabalık yapmayacağım. Telefon olarak bu telefonu alacağım arkadaşlar. Yani çünkü aldığım şeyler en çok uyan şey o. Şu anda onu almayı düşünüyorum. Bilgisayarım yok. Var ama o tip bilgisayarlardan yok. O yüzden şu şeylerden almayacağım. İsimleri neydi? Unuttum şu anda. Bilgisayarımı buraya koymuşum. Manyak mıyım neyim? Geçiyoruz. Borcu geçerken ödeyeceğim. Hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Hep sessiz kalıyorlar. Bunlar benim çok sinirim bozuyor. Neyse geçelim. Bunu buraya koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Geçelim. Merhabalar. Merhabalar. Burada herkes soğuk ne hale. Şuradan birkaç para çekelim arkadaşlar. Çünkü işimize yarayacak.
Evet. Şimdi ben parayı nereye koyacağım? Neyse şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Lanet olsun. Paralar burada dursunlar arkadaşlar, neyse. Burada çiçek dükkanımız var abi. Senden şu anda bir şey alamayacağım ama sana borcum vardı. Şunu al. Tepe tepe kullan. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ ol. Ay, gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda ikinci kata çıkacağım. İkinci katta görüşürüz arkadaşlar. Bu videom sıkıcı olabilir. Çünkü bu şu anda yani değişik bir video oldu. Görüşürüz ikinci katta. Evet arkadaşlar, şu anda ben geldim. Şu beyefendiyle asansörde kavga ettik de. Neyse arkadaşlar, ben hiçbir şey demeyeceğim şu anda. Çok kötü sinirim bozuldu. Geçiyorum arkadaşlar. Bu arada şu sepeti şuraya bırakacağım. Çünkü kıyafet alacağım şu anda. Karışmasını istemiyorum. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Gidiyoruz. Merhabalar. Merhabalar. Şu anda bu mağazada, yani şu anda tek sizle anlaşabildim. İnşallah anlaşırız sizle diye düşünüyorum. Anlaşırız anlaşırız. Ben çok sempatik birisiyimdir. Tamam o zaman. Şimdi ben kıyafet alacağım. Zaten buraya gelme sebebim de budur diye düşünüyorum. Yani bu yani. Hiç çok özellik yapmayayım. Şimdi ben şöyle zaten ben size söylerim şunu verin şunu verin diye. Olur olur, tamam. Tamam o zaman. Önce yukarıdakilerden başlayalım. İyi de bir inip çıkmayın. Tamam. Şöyle geçeyim ben. Evet, hangisini almak istiyorsunuz şu anda? Şunu verebilir misiniz? Bakın şu. Tamam, vereyim bir dakika. Şunu istiyorsunuz galiba. Evet. Şöyle koyayım. Şunu elime alayım da ben. <clears throat> Şu yanındakini istiyor musunuz? Yok, ben onu almayayım. Tamam. Şöyle gelin o zaman. Buradan istediğiniz var mı? Evet evet. Şurada siyahlı. Bir dakika, uzanmıyorum. Tamam durun siz, ben alayım onu. Başka var mı buradan istediğiniz bir şey? Yok. Şunları istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Evet. Oradan da şunu alabilir miyim? Tabii ki de hemen vereyim şöyle size. Evet, iniyorum. Başka alacağınız bir şey yoksa. İnin, tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Alttakileri siz alırsınız diye düşünüyorum. Ben bir aşağı inip geleceğim hemen. Olur olur, tamam tamam, sıkıntı yok. Ben alırım aşağıdakileri. Tamam o zaman. Şöyle sepetinizi vereyim.
Bir dakika. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an o spiker gitti. Şu anda ben şunu şuraya koymak istiyorum. Şu kartımı da şuraya koymak istiyorum. Rahat rahat alışveriş yapacağım arkadaşlar. Şunu alayım. İşte bir tane toka gördüm. Bu tokayı alsam mı acaba? Bakayım nasıl yakışıyor mu? Yakışıyor, bu tokayı alıyorum arkadaşlar. Çok sevdim. Bunu alacağım. Bu da aslında bunu bir deneyeyim arkadaşlar ben. Ben çünkü bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Şöyle benimle gel. Spiker daha gitmiyormuş. Ne yapıyor acaba oğlum bilmiyorum. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Evet bakayım. Ay çok kötü oldum. Çılpır gibi oldum. Bunu almıyorum. Çok kötü oldum. Koy şunu şuraya. Neyse arkadaşlar geçelim. Bunu alacağım kesinlikle. Yine de deneyeyim de be. Ama alırım ya galiba bunu. Çünkü çok seviyorum. Bakın bana da yakıştı arkadaşlar. Üzerime de uyuyor aynı zamanda. O yüzden bunu alıyorum. Şöyle değiştireyim. Bunu alıyoruz tabii ki de. Şöyle sepetimi alayım. Bunun tacı da var. Tacını da alacağım arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum. Bunu da denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok hoş gözüktü şu anda gözüme. İçeri bir geçeyim şöyle. Bakayım. Şunları bir çıkartalım takılarımızı. Ay iğrenç oldum be. Tak şunları. Kulaklığım. Ay sen çok pahalısın. Seni kaybedemem şu anda. Maskemi de takayım. Ay korona var. Aslında bu kadar çok takmıyorum arkadaşlar koronayı ama yani şu anda biliyorsunuz çok ağır bir dönemden geçtiğimiz için şu anda maske takmayı şey yapıyorum. Çok tedbirli olmaya çalışıyorum. Şu üzerimi değiştireyim hemen. Şunu şuraya koy. <laughs> Acele etmem lazım arkadaşlar. Şu anda video uzuyor çünkü. Bakayım ne kadarlık olmuş. Şu anda 11 dakikalık olmuş. Acele etmem lazım arkadaşlar. Eğer ki videomuz yetmezse ikinci bir video başlayacağım çünkü. Bunu da alacağım arkadaşlar. Bunları artık denemeyeceğim. Çünkü oluyorlar bunları biliyorum sürekli. Çünkü buradan alıyorum. Şu şapkayı denemek istiyorum. <laughs> Güzel oldu. Bunu da almayacağım. <laughs> Güzel oldu ama almayacağım. Niye bilmiyorum. Alsım gelmedi. Şapkacığım. Pardon gözlükçüm. Şuraya geç. Seni çok seviyorum. Seni şuraya alayım hemen. Pardon bakar mısınız? Evet aldınız mı? Aldım aldım. Şunlar. Tamam hemen bakayım ben onları. Şöyle bana verin. Tamam buyurun. Hemen getiriyorum size. Şöyle hemen kontrol edeyim. Hı hı. Evet şey mi yapacaksınız? Kredi kartı mı ödeyeceksiniz? Hı hı. Evet. Şunları masadan alır mısınız lütfen sizin eğer ki? Değilse kalsın. Evet benim. Alayım şunları hemen. Hı. Pardon özür dilerim. Yok ne demek. Tamam ben şöyle gireyim o zaman. Bir dakika. Buyurun.
Buyurun. Tamamdır. Ödeme yapıldı. Şöyle tek takmin edeyim. Bunları şey yapayım mı? Paketleyeyim mi yoksa böyle mi götüreceksiniz? Paketleseniz iyi olur aslında. Tamamdır. Şöyle gelin benimle. <laughs> Burası da çocuk şeysi mi? <laughs> Evet, burası da çocuk yeri bölümü yani. Aslında buraya ilk defa gelmiyorum ama yani ne bileyim bir değişik oldu. <laughs> Anlıyorum sizi. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, hanımefendi sağ olsun bunları paket yaptırdı ve ben şunları paket yaptıracağım galiba. Çünkü sepette taşımak yani pakette taşımak daha kötü olduğu için ben de şimdi bunları paket yaptırmayı düşünüyorum. Şöyle. Evladım bırakır mısın lütfen? Beyefendi çocuğunuza sahip çıkın lütfen. Tamam yani çocuk yani sonuçta yapabilir yani değil mi? <sighs> Ya sabır ya sabır. Neyse arkadaşlar şimdi şunları yapalım. Ve ayrıca buradan hemen çıkmak istiyorum yoksa elimden bir kaza çıkacak valla. Herkes beni tersliyor. Evet arkadaşlar şu anda tek tek paket yaptırıyoruz. Hanımefendi acele eder misiniz lütfen? Sırada sıra var yani burada. <sighs> Beyefendi 2 saattir burada duruyorsunuz yani. Ben yokken yapamadınız da ben varken mi yapmaya başlayacaksınız şimdi? Yarabbim ya Resulallah ya. Tamam çekildim. Al ne işiniz varsa görün tabii yarabbim. Estağfurullah. Ben sonra unutmuşum, durun bekleyin. Evet arkadaşlar şu anda bu lanet olası dükkandan çıktım. Gidiyorum. Üçüncü kata çıkacağım arkadaşlar. Oradan bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra da geçeceğim artık evime. Üçüncü kata gittiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda gelmiş bulunmaktayım. Bu beyefendi şuradan bir gitmedi. Zaten bağcıkları çözülmüş, az kalsın asansörden düşecekti. Benim hakkımda mı konuşuyordunuz hanımefendi? Yok, sizin hakkınızda konuşmuyorum. Beyefendi, ne alakası var canım? <laughs> Evet arkadaşlar şu anda çok kötü kurt gibi acıktım yani efsane acıktım yani şu anda. Buyurun efendim, ne isterdiniz? Ben mi? Ben biraz sonra karar vereceğim. Tamam o zaman. Arkadaşlar burayı önce size bir gezdirmek istiyorum. Yani ben burasını çok beğeniyorum arkadaşlar. Ben şöyle bir şey var özellikle de bunu çok beğeniyorum. <laughs> Ama bu tabii ki de satılık olduğu için çok binemiyoruz. Ay, özellikle burasına bayılıyorum arkadaşlar. Şuraya bir oturayım ya, bir yerleşeyim. Arkadaşlar bunları buraya koymak istiyorum. Çünkü buraya hiç kimse gelip gitmediği için. Şunu alayım tabii ki ama. Gelip gitmediği için bir şey oldu zannetmiyorum da. Arkadaşlar. Orada ne var öyle be?
Şimdi göreceğiz orada ne olduğunu. Oo, hoppa! Kuş her şeyi çalmış anne. Arkadaşlar zengin olduk. Aa, lan. Tek taş yüzük. Vay seni vay. Oha arkadaşlar. Bunlar da ne böyle? Hanımefendi. Efendim. Bir şey mi yapıyordunuz burada? Yok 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 şey ben burada dinleşiyordum da. Anladım, tamam o zaman. Bir sıkıntı yok değil mi? Çünkü bağırıyordunuz da yani o yüzden şey yaptım. Ben bir bakayım isterseniz. Yok yok şey benim burada birkaç özel eşyam var da. Onların içine su dökülmüş. Yani o yüzden biraz şey yaptım. Daha doğrusu suyun içine düşürdüm onları su dökülmedi. Anladım. Peçeteye falan ihtiyacınız olursa her zaman zaten orada peçetelerimiz bulunmakta. Tamam, ben lazım olduğunda oradan alırım. Tamam o zaman kolay gelsin. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. <sighs> İyi atlattık arkadaşlar yani. Bir anda o kadar çok korktum ki arkadaşlar yani yakalanacağım diye. Ama ben bu tek yüzüğü alırım alırım vallahi alırım billahi alırım. Nereye gitti lan yüzük? Yüzük nereye gitti? Lan karga yedin mi lan yüzüğü? Arkadaşlar şu an yüzük yok. Lan. Ha, buraya saklanmış. Hı. Evet arkadaşlar gidiyoruz tekrar yüzüğe bak. Zengin oldum vallahi zengin oldum. Ha, şunu şuraya koyalım da. Git lan sen de. Ben buraya geç. Hı. Hiçbir şey yapmadım ki ben. Çantamı kuruttum. İyi tamam sevindim. Hı, teşekkür ederim. Aha benim şapkam aynısı. Merhaba. Merhaba. Aynı şapkayı kullanıyoruz galiba. Hanımefendi ben şu anda kafanızda şapka göremiyorum. Ha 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 çok komik gerçekten. Aynı şapkadan diyorum ben de var, neyse anlıyor yok, görüşürüz. Hanımefendi buraya bakabilir misiniz? Buyurun. Ne isterdiniz? Ben mi? Ben bir tane spagetti makarna alayım. Bir tane de yanında Fanta içecek alayım. Tamamdır, hemen getiriyoruz. Teşekkür ederim. Elinizdeki yüzük bir yerden mi buldunuz? Yok, kendimin yani, ne oldu ki? Aynısını ben kaybetmiştim de. <laughs> Yani bir kuş çalmıştı daha doğrusu. <laughs> Evet, aynısını almış olabiliriz.
Ben bu kadından şüpheleniyorum bak ha, benim yüzümü çalmış galiba. Senin yüzünü kuşlar almadı mı? Arkadaşlar benden şüphelendiler galiba. Neyse neyse sakin olayım. Evet ama belki ağzından almıştır. Saçmalama ya. Neyse saçmalama evet. Kadın şey istedi. Spagetti istedi. Sen onu hazırla, ben de Fanta'yı şey yapayım. Tamam. <sighs> Arkadaşlar. Şu anda galiba benim aldığımı anladılar. Siz bir şey mi aldınız? Yok ya. Telefonla konuşuyordum da ben. Hı, anladım. Arkadaşlar şu anda siz nereden çekiyorsunuz diyorsanız eğer ki ben buralara kamera yerleştirdim arkadaşlar. Yani oralardan çekiyorum çünkü eline kamera taşımak zor oluyor. Zaten söylemiştim hanımefendilere de. Evet o şekilde. Beni de çekiyorlar mı? Ya sabır, ya sabır. Hazır mı benim şeyim? 5 dakika hazır olur hanımefendi. Tamam, ben şuraya geçsem orada şey yapabiliyor muyuz? Yiyebiliyor muyuz? Tabii tabii geçebilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar buraya geçmem gerekti çünkü yani rahat rahat yemem gerekiyor. Zaten çok şey oldum. Streslendim bugünlerde. Maskemi yere atmayayım. Tabii şöyle ağzıma dursun da yine de. Evet arkadaşlar biraz sonra hazır olur dediler. İnşallah bekliyoruz. Hazır olacak biraz sonra. Daha makarnayı pişirememişler. Allah'ım bu nasıl bir şey ya Rabbim ya. Şu anda hazırlıyorlar galiba. Çok kötü acıktım arkadaşlar. Yani şu anda feci halde acıktım. Yani bilmiyorum durumumuz ne olacak. İnşallah buradan sağ salim çıkarım da hiç kimseye yakalanmadan falan yani. Şu anda tek sıkıntım. Oh. Of, arkadaşlar of. Ben bunu acaba geri mi versem acaba ha kargaya? Vereyim mi arkadaşlar ya? Çünkü benim başıma patlamasını da istemiyorum. Bir yandan hırsızlık yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Versem mi acaba ben bunu kargaya? Neyse arkadaşlar saçmalamayın, karga zaten ne yapacak ki bunu, neyse boşverin. Şimdi ben çatal aldım. Çatal aldılar, getiriyorlar arkadaşlar galiba şu anda. Şöyle bir düzenliyorum. Şu yüzüğü de bir ne yapacağım ki? Neyse tamam. Bekliyorum ama hala şu anda gelen giden yok arkadaşlar. Yani bilmiyorum şu anda. Bir bakayım ya şunlara. Hanımefendi 2 saattir beri sizi bekliyorum. Pardon da ne yapıyorsunuz? Hazırlıyorum işte ya. Siz onu yere mi koydunuz az önce? Yok yere koymadım. Arkadaşlar şu anda çok kötü hissediyorum kendimi. Kafayı yiyeceğim ben burada, vallahi kafayı yiyeceğim.
İnsan şuradaki boşları alır hanımefendi. Almaya vaktiniz oldu demiyorsunuz ama hanımefendi siz de hiç yani. <sighs> Tamam anladık hadi. Arkadaşlar şu an aşırı acıktım. Ben maskeyi falan yere atabilirim. Yani şu an o kadar çok acıktım ki. Şuraya koyayım var maskeyi. Ay şu an çok acıktım. Evet. Bitirdim, gidiyorum şu anda. Maskemi alayım. Yüzümü alayım. Gidiyoruz bakalım. Merhabalar. Merhaba. Ben yedim ama galiba siz kredi kartı şey yapmıyorsunuz. Evet hanımefendi, yapmıyoruz. Kredi kartıyla ödeme alamıyoruz maalesef. Yanımda nakit yok maalesef. Ne yapabiliriz? Bir dakika bekler misiniz? Hemen geliyorum. Ay arkadaşlar, ay kafayı yiyeceğim ben burada ya. Burada hiçbir şekilde nakit şeysi yok mu? Ne yapacağım ben? Hanımefendi bir gelir misiniz? Hemen geleyim. Buradan nakit para alamadıklarını söylüyorlar. Yani kredi kartı alamıyorlarmış. Evet o şekilde hanımefendi. Bir sorun mu var? Benim yanımda nakit yok yalnız. Anladım. <sighs> O zaman aşağı kattan şey getirin çocuklar. Onunla hanımefendi kredi kartı şey yapsın. Sonra siz arkadaşlarınız aranızda halledin. Ama şefim ya. İtiraz istemiyorum. Hadi. Tamam. Hanımefendi siz biraz bekleyin. Biz sizi biraz bekleteceğiz. Kusura bakmayın artık. Yok canım, ne kusuru. Hı-hı. Tamam. Ben gidiyorum o zaman. Siz gidin şefim, siz gidin. Tamam. Hanımefendi geldiniz başımıza bela oldunuz ya. Bir çıkın gidin ya. Öyle mi? Öyle mi? Tabii. Biz sizin başınıza bela olduk. Neyse tamam, ben gidiyorum o zaman. Neyse arkadaşlar, ben şimdi sizi daha 2 saat yormayayım burada. Bunlara da 2 saat nakit şey yapacaklar daha. Oho. Ben eve gidince sizi videomu, yani video başlatayım arkadaşlar. Şu anda ben çok uğraşacağım galiba bunlarla, uyuntularla. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Eve gidince video başlatayım. Bye bye.
Arkadaşlar evet ben eve geldim. Ama videom çok uzadı. Gerçekten çok uzadı. O yüzden arkadaşlar şu anda videomu durduracağım. Yani bitireceğim. Diğer bir videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı, videomu kaydedip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizin için arkadaşlar ben YouTube'a tekrardan döndüm. Yani görüşürüz diyorum. Kanala abone olun.